Merhaba. Size rezistansla ve bir adaptör yardımıyla nasıl ateş yakılacak onu göstereceğim. Bildiğiniz şeyler zaten de ben ekstra bir video olsun diye gösteriyorum. Adaptörümüz 12 volt 2,5 amperlik de şöyle bir odaklamaya çalıştım. Evet. Şöyle tekrar şey yapalım. Evet, gördüğünüz gibi. Şimdi şöyle bir durum var. Eğer artıyı ve eksiyi rezistansın bir başından diğer ucunda tutturursanız ve fişe takarsanız ısınması çok az olabilir. Bunu ayarlamak için mesafeyi kısaltırsanız, yani daha kısa mesafe yaparsanız, yarım parmak kadar bir mesafe yaparsanız daha iyi verim alırsınız. Bu örneğin evde ateş yok, dağ başındasınız. Soba var, elektrikli soba, rezistans. Hemen rezistansı söküp bir parçasına adaptörü veya arabanızdaki aküyü takıp bu şekilde fişe taktığınızda veya akünüzün kutup başlarına değdirdiğinizde rezistansınız kor olmaya başlar. Tabi uzun süre tutmayın. Rezistans kopabilir. Şu an bayağı sıcak. Bu şekilde yaparsanız işiniz görür. En azından ateş yakma ihtiyacınızı gidermiş olursunuz. Kolay gelsin.